Aa, gerizekalılık mod on. <laughs> Ee, şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. O yüzden bir tane yumurta. Bugün kendime bir yumurta salatası yapacağım. Evet, yumurtalı bir salata yapacağım kahvaltıda. İki tane salatalığımız, bir tane domatesimiz, top peynirimiz ve son olarak zeytinimiz var.
Şey olunan zamanlarmış. Kalabalık olsun. Öyle bir şey olsa korona bile koronavirüsünden ölen birinin şeyini gösterdiler. Veya teşhisi mi? Teşhisi de değil ya. Şüphelenmişler galiba birinden. Kanka bildiğin küvez gibi. Sedye ambulans yani hani tamam ailesi elbet hastaneye çağrılır, getirtilir ama
Ee, biz şimdi kargo bırakmaya çıktık ve
Annem şu an resmen yücel teri döküyor.
evet, trafiği felç ediyor şu anda. Tam olaraktan yapmak istediği şey budur. Bu da Emine Naz Paşalı, altı buçuk yaşında. Teşekkürler. Ve benim annem. Benim annem bir kadındır.
Aa, gerçekten mi?
İyi bir kadındır.
Başkalarının annesi erkek mi oluyor?
Benim anneciğim şuraya süper bir file market açılmış. Gidebilir miyiz?
Hayır Ecenur. Gidemeyiz.
Lütfen anne, hiç sebze kalmadı evde.
Ben aldım. Pazardan geliyorum.
Ne aldın?
Pazı aldım.
Anne saçma sapan sebzeler alıyorsun.
Sebzelerin saçma sapanı olmaz Ecenur. Sebzeler.
Anne pazıyla ne yapabilirim ben?
Ne yaparsın biliyor musun? İnce ince soğanı doğrarsın. Ondan sonra pazıları güzel yıkayıp süzersin, doğrarsın. Ondan sonra çok güzel öyle yemek olur.
Ne yaptın sen şu an? Sadece doğradın.
Doğradım ve kavurdum. Kavurunca çok güzel olur. Üzerine yumurta kırarsan proteinli yemek olur. Yumurta kırmazsan sadece vitaminli yemek olur.
Hmm, tamam.
Yeşil, koyu yeşil yapraklı.
Ama ben file market yerine file market açılmış. Oraya gitmek istiyorum.
Koyu yeşil yapraklı.
Şu ileride hemen. Kargonun yanında. on dakika.
Düş. Tamam Ecenur.
Teşekkürler canım.
Ecenur, siz niye kendi kendinize evden çıkıp bir, bir bakınmıyorsunuz?
Teşekkürler.
İyice rehavet mi çöktü size?
Sen ne yiyorsun ya?
Mısır ekmeği.
Ee, içimden tabii ki fileyi geçirdim ama sonumuz Hakmar'da oldu. Hakmar'a geldik. Ay. Sepet alalım. Domatesimiz yok. Domates fena değil, güzel.
Ece abla seni çekmeyeyim mi? Bak şöyle tutacağız.
Biberlerden alalım.
Şunu göster. Sonra koyarız.
Süzme peynir yarım yağlı
Süzme peynir.
on liraya düşmüş ama evde peynirimiz var. O yüzden e, bunlar Hakmar'da on beş lira. Highlighter'a ihtiyacı olanlar e, alabilir. Bir de bir şey göstereceğim size. E, şu düzleştirici var. Remington'un iki yüz otuz dereceye kadar çıkan bu seramik serisinden. Ha, şu e, Pro Seramik e, Remington iki yüz otuz lira. Bilginiz olsun.
Kırdılar, kırdım bunu ben ya.
Şu kara buğday Grişka'dan da alacağım. Ve evet, aldıklarımız Annem de <laughs> Emine Naz kavga ediyor. Ee, şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Daha doğrusu önce annemin aldıklarıyla başlayalım. Ne almış? Roka. Ee, portakal reçeli yapacak. Portakal almış. Bu ne? Pazı bu. Şu ne? Bu tere galiba. Portakal, limon. Ben ne aldım? Şu Premium'un çok tahıllı siyez buğdaylı ekmeğinden aldım. Şöyle bir ıslak mendil aldım. beş liraya düşmüştü. Ee, mantar aldım dört yüz gram. Yeşil biber. Şöyle bir kara buğday aldım. Şöyle bir yine ıslak mendil aldım makyaj çıkarmak için. Şöyle bir highlighter aldım. Bu highlighter çok öneriyorlardı. O yüzden aldım. Annem ne almış? Bu ne? Soğan, şeker, yine ıslak mendil falan filan. Tekrar hello. <laughs> Ben dışarıdan geldim. Şimdi eve geldim. Kendime bir akşam yemeği hazırlayacağım. Bugün uzun süredir canım kısır çekiyordu. Zaten videonun başlıklarından biri de karnabahar kısır tarifiyle ilgiliydi. O yüzden anladınız. Bugün bir karnabaharla kısır yapmayı deneyeceğiz. Ben e, Sosa'da yemiştim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Plus Kitchen'da yemiştim. E, bu karnabahar kısırı çok beğenmiştim. E, yarım karnabaharım var. E, birkaç tane yeşil biberim, domatesim, salatalığım. Bunları alıyoruz. E, başka buradan almamız gereken neler var? Domates salçası alıyoruz. Domates salçamız şurada.
Domates salçamızı da alıyoruz ve buradan alacak başka bir şeyimiz kalmadı. O zaman dışarı gidelim. Kesme tahtamız ve canım kesicim. Evet, şimdi kısırımızın malzemelerini almaya geldik. Şöyle bir yeşillik kabımız var. Bol yeşillikli yapacağım. Biraz e, göbek. Biraz maydanoz.
Konuşurken hangi kelimeleri seçeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Ama bu tarif için tek bir şey söyleyebilirim. Efsane. Şimdi bir de Özkan'ın sesiyle düşünün bunu söylediğimi. Ne kadar efsane olduğunu anlayacaksınız. Gerçekten harika. Çok sağlıklı. Çok fit. Yani bu benim bu arada yaptığım tarif dört beş kişiye çok rahat yeter. Yani bu tabakla, yani bu kadar aldığımda doyuyorsunuz. Ee, çok doyurucu. Çünkü e, içerisindeki e, posa miktarı da yüksek. Karnabahar inanılmaz. Ya, kısır ya. Ötesi yok yani. Kısırdan bile güzel olabilir. Ki ben o kısırın, bulgurun o midede şişmesinden hoşlanmıyorum. Beni çok rahatsız eder kısır yedikten sonra. Bu öyle bir rahatsızlık yok. Efsane diyorum. Bu kadar diyorum. Yapın, deneyin. Diyeceksiniz ki teşekkürler Allah'ım. Teşekkürler Ece.
Yeri.
Arkadaşlarım, ben Deniz Ece Sarı. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Reji ekibim Hande, reji ekibim Gülcan ve Ela.
Asal bana bak. Allah'ım böyle saten satmayı Hadi öptüm sizi.
Herkese iyi geceler diler. Beğenmeyi, abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
İyi geceler.
İyi geceler yedi cüceler. İyi geceler canım takipçilerim.
Boş mu yaptın?
Öpüyorum.
Ece şu ıslak mendili göstersene.
Esenle kalın, sağlıklı kalın.
Makyaj çıkartmaya üşendi, ıslak mendil aldın değil mi?
Gösterdim hemen.
Ay bu da bir espri bir kere yapar.
Sağlıcakla sa sağlıcakla
Şimdi duyurana kadar bir daha söyle. Ece duymadılar. Bir daha söyle Gülcan.
Senin var o saçlarını.
<laughs> bir, bir daha söyle ben.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi geceler.
Bir daha baştan.
Gülcan çok komiksin kanka.
Ya bırak.
En, en komik espriyi sen yapıyorsun.